Günaydın.
Just one more tear to cry, one teardrop from my eye. You better save it for the middle of the night when things aren't black and white. And the troubadour, remember twenty-four. And when I'm back in Chicago, I feel it. Another version of me, I was in it. I wave goodbye to the end
Şimdi dersimden çıktım. Dört tane dersim vardı. Yemek söyledim. Bunu bekliyorum. Kılıfım gelmiş. Telefon kılıfım. Arkadaşlar. Date'lerim bu kadar arkadaşlar. Bugün sanayiye gideceğiz. Roket için. Evet, sanayiye alüminyum kestirmeye arkadaşlar. Kaçarotti.
Selam.
Sanayi vlogumuza hoş geldiniz Mehmet.
Sanayiye askılı giydim. Mehmet sanayiye uygun giyindi ama.
Ben sana yayın Olaya tişört artı düz siyah pantolon artı altıma Nike.
Evet.
Of, fiti göstersene.
Evet dur.
Göstereyim. Üstüm Lufian. Pantolonum mavi. Ayakkabım Nike. Çantam Pull and Bear.
Çanta.
Huawei.
<laughs> Vay.
Apple.
Küpe?
Trendyol. Ben çizmedim ya. Bunların çapları...
Evet. Sanayideki işimizi hallettik.
Evet.
Şimdi arabadayız. Megi.
Yes bro.
<laughs> Geç fark etti bir de. Şu anda küçük parktayız. Küçük parkta mı yiyeceğiz bilmiyoruz ama karar vereceğiz.
Yes.
Ee, sanayide şunu fark ettik. Arda tam bir geri zekalı. Bunu bir yere koyacak mısın?
Evet.
Neyse görmez inşallah. Ama yani ben çok sinirlendim. Çünkü yani yaklaşık bir dokuz on bin lirayı çöpe atmışız abi. Çok rahat halledilecek bir şey için e, İstanbul'dan alüminyum siparişi vermişiz.
Oo, kavga çıkıyordu.
Adam eziyordu. <laughs>
Dur dur falan yaptım.
Yani Arda'ya güvendik. Arda hata yaptı.
Evet.
Bununla ilgili bence bize laf söyleyemez. Neyse. Olay bu şekilde. Tıkınacağız.
Yandan bir bisikletli ne yapıyor bu falan diye baktı, anlamadım. Biz yanlış yerde mi durduk Mehmet?
<laughs> Hayır ya, normal bir yerde durduk.
Yo.
Otobüs çok saçma bir yerde durmuştu.
Hayır ya, sağ, hafif sağa girdim de.
Herkes bir ne yapıyor bu diye baktı.
Kim?
Ne bileyim iki üç kişi. Öyle biraz dalga geçilindi bizle ama.
Parlıyorum ha. Parlıyorum.
Ne oldu lan?
Megi canavar gibi kullanıyorsun aşkım bebeğim.
Ne alaka salak?
Gerçi annem izleyecek bunu bak.
Oğlum manyak mısın? Adam üstüme geldi. Adama mı çarpayım? Dolmuşları görmüyor musun? Manyak manyak.
Doğru doğru, insanlar çok kötü kullanıyor.
Dolmuşlar çok kötü.
Bizim bir suçumuz yok.
Kamu spotu.
O şekil.
Paylaşamayacaksam niye konuştum ya? Asansöre geldik arkadaşlar.
Süper fark ettim.
If you, if you could return, don't let it burn, don't let it fade. I'm sure I'm not being rude, but it's just your attitude, and it's tearing me apart, and it's ruining every day. Oh, I swore, I swore I would be true, and honey, so do you. So why were you holding her hand? Is it just the way we stand? Were you lying all the time? Was it just a game to you? But I'm in so deep. You know I'm such a fool for you. You got me wrapped around your finger. I, do you have to let it linger? Do you have to? Do you have to? Do you have to let it linger? Oh, I thought the world
Daha söyle bu motivasyon cümlelerini. Ben
Acelemiz yok. Sakiniz. Şimdi araba süreceğim. Sakin olmam gerekiyor. Yapabiliriz. Her şeyi yapabiliriz.
hallederiz.
Her şeyi halledebiliriz.
Evet.
Bugüne kadar yaptık.
of you. I thought nothing could go wrong, but I was wrong. I was wrong. If you, if you could get by, trying not to lie, well, things wouldn't be so confused, and I wouldn't feel so used. But you always really knew I just wanna be with you, and I'm in so deep. You know I'm such a fool for you.
Başladım.
You got me wrapped around your finger.
Do you have to let it linger? Do you have to? Do you have to?
Gelecek ben. K T R sonrası. Uyuyabildim mi?
Yani yarım.
Such a fool for you.
Gerçekten yarım.
Abi şunu merak ediyorum ya. Gerekli açıklamaları bulabildim mi? Gerçekten hala mesela bazı kafamda sorular var. Mesela telemetrumda benden açıkla diyor.
Sadece F kaldı abi.
Let's go.
Here, this is the operator, so we are losing heat. We are T üç, kırk beş nokta yedi, forty-five point seven. Okay, to the then compressor entrance degree is thirty.
Ha çekme, geçtiğimde çek, sus. Şebnem Em...
Yüzüne kedi gibiyim, kedi Isaac.